Makat çatlaklarının sebebi e, genişleyen, e, dışkılama sırasında genişleyen mukozanın yırtılmasıdır. Bunun yüzde ellisinde sebep e, kabızlıktır. İkiye ayrılır, akut ve kronik diye. Akutların tedavisi e, zaten e, medikal ilaçla tedavi öneriyoruz. E, neye akut diyoruz? Özellikle altı aydan daha az şikayeti olanlara ve bekçi meme dediğimiz sentinel pili cilt katlanmasının olmadığı e, anal çatlakları, makat çatlaklarına akut diyoruz. Bunların tedavisi ilaçlıdır. Kronik olanlarda e, yırtılma sık olduğundan ve yerleştiğinden, devamlı hasta ağrı, kanama, sızı, kaşıntı vesaire hissettiğinden ameliyat öneriyoruz. Ancak bu hastalık insanı öldüren bir hastalık değil. Kanserleşmez aynı zamanda. Hasta tercih eder, korkuyorsa ameliyatı bununla yaşayabilir. Ancak ameliyatla yüzde doksan doksan beş hasta bunda fayda göreceğinden ve günübirlik yapılan basit bir ameliyat olduğundan şikayetler de ağrı şikayeti ameliyattan sonra normalde çektiğinden daha fazla olmadığından hastalara şiddetli kronik çatlaklarda ameliyatı öneriyoruz.